Hanımlar beyler, sevgili YouTube yeni bir videomuza da hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte güzel bir Mage P K'sını editledik. Ponçik pinçik bir şeyler yapmaya çalıştım diyeyim abi. Tam ne oldu ne olmadı bir şey diyemeyeceğim ama şöyle bir sıkıntı var. Oyunda Warrior'a gelen gerçekten bufflar sayesinde birçok Mage ekip oyunu bırakıyor. Mage itemleri satılıyor. Artı bir kaoslar pazarlarda. Mage itemleri, staffları, takıları düşüşte. Yani umarım yönetim tarafı bunun farkındadır ve yani Mage'ye gelen nerf ya da melee, Warrior'a gelen bufflar yüzünden abi dengeyi bozduklarından dolayı bir şeyler yaparlar hani. Bir şeyler yaparlar diye umut edelim. Neyse, bir diğer taraftan abiler ablalar, her videomuzda olduğu gibi beş yüz Rise Cash çekilişimiz var. Çok kolay. Aşağı tarafa oyun için nickinizi bir boşluk Class Game yazarak yorum kısmına bir de videomuza like atıyorsunuz. beş yüz Rise Cash çekilişine katılmış oluyorsunuz. Kazanan arkadaşı da şu an ekranda görüyorsunuz, ne tarafta bilmiyorum. Discord üzerinden bana ulaşsın ki beş yüz cash'ini vermiş olayım. Video sizlerle birlikte keyifli izlemeler. Like atmayı, çekilişe katılmayı unutmayınız. Devam. Sağ tarafına döndüm bir anda yetmişler hazır. Ağızda burada Master bas. Koş koş koş. Tek Nova istiyorum hazır. Nova yeşilde. Tek at Z iki vurmuyorsun. Z çevir. yedi mage vuruyorsun. At R'ye çık oradan orta gelin. Tam yukarı çıkıyorsun. Çapraz buradan altmışlarla koş koş koş. Çiftli altmış hazır hazır. iki de bas. Sonra yetmişi basıyorsun. Sonra yetmişi basıyorsun. Vur. yetmişi vur. Vur. Vur vur vur. Irk kalkacak. Vur. Tamam geri çık şimdi. S ver geri çık. Oğlum salın artık şurada çıksınlar adamlar. Sal ya. Vuramıyorsun adamlara. Bekle. Çıkacaklar. Arkamız bizimkiler. Bekle. yetmişlerle yukarı geçtiğin gibi vuruyorsun. Geç vur. Arkam, arkam gençler. Master bas arkana. Dön yetmiş hazır hazır. Bas iki de bas. on al. on al. Pot. Cam potu pot vur. Vur. Püskür staff oyna. Ortalı hazır. Koş koş. Geçtiğin gibi vuruyorsun ortaya yukarı. Geç vur dayı. Geç vur. Sen vur. Vur. Irka vuracaksın. Vur da şaniyim vur. Ne olur vur. Çık geri. Çık. Çık. Tamam çıkabilirsin yeter.
Gel sağ yetmişler ön hazır hazır. Nova Shield hazır. Bas. iki de bas. iki parti oturttum vur. Vur. kırk dört de altmış da vur. Hepsini bize kalsın. Z'ye çevir.
Baby, is the game over? Game over. Have you ever played with a queen?
Sol altın yetmişlerle koş. Master'ını bas yetmiş ön hazır. Nova Shield'e koş koş koş. Tek Nova tam önüne sola. Bas. Adım at koş. Koş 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 koş. Sollu sollu bas. Çık geri. Çık sollu sollu ton atabilirsin şimdi. Ton at gerekirse ölme. Dur koş. Master basın koş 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 koş. Sollu sollu gel. Onlar ölecek bir yer. Sağa döndüreceğim. Parti başına respawn yap. Gate'den geçtiğin gibi vur önüne. İki tane vuruyorsun öleceksin vur. Vur öleceksin ırk var vur. Vur vur. kırk dörtüne kadar vur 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 vur. Çok güzel çık. Kim kendini feda eden delikanlı? Adam, adamsın lan sen ya. <laughs> Balkon tarafı geliyor. Master'ını bas. Şuraya kapat. Balkon yetmişini aç. Bekle. Nova yeşil hazır. Hazır hazır önüne tek Nova. Bas. iki de bas. İlk defa adam akıllı bir yere oturttuk. Koş aşağıya. Parti başkanı araya yürü. Gate'den geçtiğin gibi vur önüne. Çık yeri çok güzelsin. At ve çık. Çık. Ölme. Kill verme abi. Kill verme. Öldürmeyeceğim seni. Çık. Bas. İki de bas. Uf, çok güzel oturttular. İşte bu. Çık geri. Ölelim mi? At yanıma gel. Gate'den geçtiğin gibi önüne vuruyorsun. yetmiş altmış vur. Ön tarafta var. En yürü devam et. Master bas. Buradan sağa dön yetmiş hazır önüne bas. iki de bas. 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 Çok güzel M F düştün. Helal olsun. Çık geri.
Yukarı kristal kafasını yetmiş uzat. Nova hazır hazır. iki de bas oraya. iki de bas. iki de bas. kırk dört de bas. Çok güzel. İşte bu. Çık geri. At gel. Çık geri iptal. İptal iptal iptal. Görmezlik elinde hazır. Buraya kafa at. Es ver. Bas görmezlik kımıldama. Orta hazır. yetmiş hazır. Nova gelecek onlar. Bekle bekle bekle. Orta bak. Sağlı sağlı hazır hazır. Bas. Hepsini bas. Hepsi oturdu. Hepsi oturdu. Çok güzelsiniz. Tamam. Dön soldu. Parti başkanı respawn yapıyorsun. Koş. Restler öndesin. Koş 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 koş. Sağdaki yok. Onlar bizdenmiş. Koş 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 koş. Respawn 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 respawn. Geçtiğin gibi gate'den vur önüne.
Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide.
Gel, at yanıma gel. Parti başkanı respawn. Seri seri gel gel gel. Bak öleceksiniz, tamam mı? Geçtiğin gibi vur abi önüne. Öleceksin vur. Vur. Kafana kafana vur. Fark etmez. Vur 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 vur. Vur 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 vur.
Ready or not, it came like the thunder. I was on my way to going under.
Master'ını basıyorsun sol tarafa. Parti başkanı respawn at. Yürü. Gate'den geçtiğin gibi soluna vuruyorsun. Geç gate'den vur soluna. Kafana kafana vur. Vur. kırk dörtüne kadar vur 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 vur.
You've been playing with some fire. You've been playing with fire. One day you will see what you made of me. Found my
At çık oradan. Master bas. Arkana yetmişlere döneceğim. Seri spam. Gate'den geçtiğin gibi önüne vuruyorsun. Vur iki tane dayı. Vur iki tane ırka vur. Vur. kırk dörtüne kadar vur vur vur. Z çevir ondan sonra. Z çevir. Kaçma. Z. Öleceksin Z çevir. Hadi öleceksin zaten. Kurtuluşun yok. Öleceksin Z.
You can save your alibi. I already know you lied. Oh no, no, don't even try.
Çık geri. Tamam. Çok güzelsin. Bu. Bak işte bu. Tamam. Ölebilirsin. Çık.
Walk, didn't wanna walk the plank.
Sol tarafa kafa atıyorsunuz. Burada olanlar. yetmişler aşağı aç. Bekle. Buraya kafa at. Bekle aşağı yetmişini aç. Nova yeşil hazır. Bekle. Bekle. yetmiş hazır hazır. Hazır.
Me, oh, I was lost from reverie. Oh, oh, one day you will see
Buraya bir kafa at. yetmişler yukarı hazır. Sola döndüreceğim. Bekle. Nova yeşil yukarı hazır.
what's inside of me.
Çık geri can potu.
Bir şey deneyeceğim. Büyük ihtimalle öleceğiz ama. Geçtiğin gibi gate'den vuruyorsun. Kafana kafana vur. Kafana kafana vur. Fark etmez. Kafana kafana vur. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Tamam. Çok güzelsiniz. Çık. Çık tamam. Yapacağımızı yaptık. Çık. Devam et. yetmişlerle master bas önünde. Hazır hazır önüne. Bas. iki de bas. Önün var da atre. Orada olmaz. Nova yok. Gel. Yürü. Koş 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 koş. Duvar dibinden koş koş koş. Koş adım at yetmişlerle. Koş koş koş. Rampa yukarısı hazır hazır önüne. Bas iki de bas.
I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs. And I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride.
Tamam. Direkt T P'ni yap. Direkt T P'ni yap. Gel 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 gel. Gel gel ön tarafa gel. Sollu sollu gel gel gel. Ön hazır hazır buradan bas iki de bas. Bas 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 bas.
Oh, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know. If you're ready, let me know. Here we go. Let's go.
Oraya kafa atacağız. Hazır mısınız bak? Böyle bodozlama bir vuracaksın kafayı. Geçtiğin gibi vur önüne. Onlar vuramayacak sen vur. Onlar vuramayacak sen vur. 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 Bak onlar vuramayacak sen vur. Dediğim yap. Çık geri şimdi. Çık.
Me in the right mood. eighty proof's gonna lower my I Q. And I've been the same way since high school. Uh, I look shorty
Kaya arkasına toparlan. Bak kayanın sağından yetmişler hazır. yetmişler kayanın sağından hazır hazır. Hazır. Bas. iki de bas. Olanlar basacak abi düşecek. Yapacak bir şey yok. Topla. Çık geri. Çık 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 çık. Zorlama. Ağzına tüküreyim Celal. Ölme. Çık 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 kankam. Alacağım seni çık.